Grup gereksizin sözcüsü. Evet. Konunuz neydi?
Avrupa Birliği'nde bürokrasi.
Bürokrasi. Avrupa Birliği'nde çok bürokrasi var dedik. Niye çok bürokrasi var?
Katı kurallar veya kurallar koymak zorunda kalmışlar diyelim.
Tamam. Sizin grubun çıktıları nedir?
Bizce kurallar koyulması bir anlamda gerekli, bir anlamda gereksiz. Ya kurul koymakta gerek bence yani. Birçok ülke var, 27 tane ülke var. Her birinin istediğini yapmak zorunda değil. Adam bir kural koyup hepsine geçerli duruma getirmiştir.
Standart getiriyor.
Standart. Ama şöyle de bir şey var. Hani mesela senin oğluna komşunu gelip kızarsa sen mesela ona kızarsın. Dıştaki bir devlet de senin iç meselene karışırsa o biraz da olmayabiliyor. Hani kullanmış gibi oluyor. Kurallar fazla katı olmadığı sürece, fazla etkilemediği sürece koyulabilir bence.
Ama bir standart getirilebilir diyorsun.
Bir standart getirilebilir fazlası olmaz.
Bu arada o grupta arkadaşlar da istiyorsa şey yapabilir.
Ekleme yapabilirsiniz.
Katılabilir.
Yok yok. Seyfo'ya katılıyorum.
Peki şöyle bir şey sorayım o zaman. Yani standart getirilebilir diyorsunuz. Hangi konularda getirilebilir? Mesela insan hakları konusunda getirilebilir mi?
Getirilebilir hayat şartları konusunda, insan hakları veya trafik kuralları Türkiye'nin en büyük şeyidir mesela. Veya diğer ticaret konusunda
Mesela şu olabilir mi? Bütün Avrupa Birliği ülkelerinde kimseye işkence yapılamaz.
olabilir bence. İnsanlık dışı bir şey zaten işkence.
Olabilir. Olmalı mı?
Ama
İşkence mi olmalı, işkence olmamalı?
çok da düşük olmamalı
İşkence olamaz.
Hangi devirde yaşıyoruz?
bence. Yani bir ülkede geçen yıl, yani geçen sene bir katliam yaşandı mesela.
Taş devrinde mi?
90 küsur kişi öldü. Adam resmen kral gibi yaşayacağı bir yere verdiler mesela. O kadar da olmamalı yani.
Anladım, tamam. Peki şöyle bir şey desem olur mu? Bir standart koyulması okey dedim, tamam dediniz. Dolayısıyla herkesin o standarda uyması beklenir, değil mi? Mesela diyelim ki biz bir maç yapıyoruz. Bizim bir basketbol takımımız olsun Türkiye. Kimle oynasın?
Oynasın.
İtalya ile oynasın. Ya Türklerin boyu kısadır. O yüzden şu potanın boyunu biraz indirelim diyor muyuz?
Hayır.
Öyleyse insan hakları standartında da onlara ulaşmamız lazım. O çıkıyor yani. Evet, başka çıktılar. Bu kadar. Genel olarak bu kadar. Tamam, teşekkür ediyoruz o zaman arkadaşlar. Bir de bir alkış rica edeceğim.
Helal olsun.
Yazık, şunlar da bir fikirlerini sunsunlar ya.
Geliyorlar.
Çok.
Hocam ne söyleyeceğini bilmiyor ki.
Evet, sıradaki
Hocam ben gidiyorum. Öğrencilerim yaptı.
mecburen konuşacaksın yani. Bak.
Bir dakika, sessiz.
Evet, sıra kapıyı
Kapıyı kapatalım.
kapatabilirsek.
Diğer gruplar
Tamam.
Gel dinle dinle.
Siz oturun.
Hocam benim dershanem var ya.
Otur otur.
Vallahi etüdüm var ya.
Tamam, etütüm var. Çık çık.
Fotoğraf al.
Sizin grubun adı neydi? Grubun adı koymadınız. Kaç kişi var? Sizin grupta kaç kişi var?
7.
7 kişi bir isim bulamadı. Tamam. Devam.
Yani daha çok konuya yönelik tartışma.
Tamam, doğru, güzel.
Sosyal güvenlik bizimki de işte SGK, SSK gibi. Bu da sıkıntı olarak ne ortaya çıkartıyor? Yaşlı nüfusu artınca daha çok sosyal güvenliğin daha çok hizmet vermesi gerekiyor.
Tamam. Doğru, yaş nüfus artıyor.
Aynen.
Daha çok emekli maaşı lazım.
Evet. Bunun için de genç nüfusun çalışması yani lazım, çalışması gerekiyor.
Bir de işsizlik var üstüne.
Evet, işsizlik biz de şöyle düşündük.
Tamam.
İş imkanını arttırmak. Yani mesela orayı daha çok sanayileştirebiliriz. Böylece iş imkanını arttırıp dışarıdan genç nüfus çeksek. Hani onlar çalışsa da.
Tamam.
Ya da mesela diğer bir de şey, gençlerin primlerini arttırmak.
Gençler primler zaten işsiz. Adamın zaten işi yok, iş buluyor, sen bir de prim arttırdın.
Ya işte diğer bir çözüm olarak biz onu düşündük ama mesela durumu iyisi olabilir yani.
Tamam. Tamam.
<laughs> Diğer türlü işte dediğiniz gibi bizim en mantıklı bulduğumuz iş imkanını arttırıp dışarıdan genç nüfusu çekmek bizce.
Genç nüfus çekelim diyorsun dışarıdan.
Aynen. Tıpkı hatta Almanya mı uygulamıştı? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra böyle bir şey oluyordu.
Tamam, doğru. Peki uygulanınca ne oldu?
İş imkanını arttırdık. Ne oldu? Üreten daha çok olduğu için para
Tamam.
Ama belli bir süre sonra sorun yarattı.
arttı.
Ne oldu sonra?
Belli bir süre sonra sorun yarattı.
Sorun yarattı. Tamam, o zaman oradan oraya bağlayacağız.
O da
Güzel, tamam.
işte ben dediğim gibi gittik çok kültür gelince mesela Türk geldi, Amerika geldi, Almanya geldi. Orada ırkçılık falan çıkacak Onu da onlar anlatsın.
Tamam, güzel. Güzel, tamam. Bir alkış da bu gruba alalım.
Sizden kim çıkıyor?
Gel gel gel. Gel gel. Gel. Kaç kişi var? Bu kadar kişi önünde konuşacaksın. Tamam, sizin grubun ismi neydi?
Bilgi payı.
Bilgi payı. Tamam. Niye öyle bir şey?
Çünkü grubumuzdaki kişilerden kalbinden bilgi aldığımız
Güzel. Evet, sizin konunuz neydi?
Göçmenler aşırı sağcılık. Ve aşırı sağcılık.
Göçmenler aşırı sağcılık. Evet. Ne çıktı? Ne çıktığınız var?
Nasıl yani?
Ne düşündünüz? Sizce niye oldu?
Çünkü
Göçmenler niye geldi ülkeye?
göçmenler mi?
Yani göçmen gel yani. Niye geldi ki göçmenler?
Ya geldikleri yerlerdeki sorunlar yüzünden, mesela ekonomik nedenler, savaş, kıtlık,
Tamam.
o sebeplerden dolayı geldiler. Tamam.
Çözüm, buna bir çözüm buldunuz mu? Ne konuştunuz?
Çözüm
Böyle baba konuştunuz, bir şey çıkmadı mı?
bir şeyler konu. Şimdi göçmenler ekonomik nedenlerden, savaştan, kıtlıktan falan bu sebeplerden dolayı geliyorlar ülkemize ki Yani bizim ülkemize değil tabii.
Onlar
Aynen onların ülkesine gidiyorlar. Bu ülkelerde sorunlar çıkıyor. Asıl mesela ya nasıl söylesem ekonomik olarak asıl oradaki insanların işini engelleyebiliyorlar. Yani ekonomik krize, yani ekonomik sorunlara neden olabiliyorlar.
Evet. Kriz.
Irkçılık sorunu ortaya çıkıyor.
Tepki duyuyorlar.
Aynen tepki. Çünkü gelip sen orada adamın işini elinden alıyorsun. Sana karşı bir tepki duyuyor. Öyle oluyor.
Evet, başka?
Başka bunları konuştuk. Çözüm olarak da onların asıl oradaki halkla eşit sayılmalarını. Hani üretim yapmalarını. Yani üretim yapabilirlerse eğer hani onlar da eşit olacaklar.
Tamam.
Böylece belirli haklara sahip olabilecekler.
Biz bunu şöyle o zaman formülize ediyoruz. Entegrasyon. Yani oradaki göçmenlerin o ülkeye entegrasyonu. Ki bu Avrupa'daki seçimlerin en çok tartışılan partisi, seçime giren partilerin vaatleri hep burada kilitleniyor. Yani biri böyle yapalım diyor, biri böyle yapalım diyor. Yani en önemli konusu göçmenlikti. O zaman size de teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kim kaldı? Kim kaldı? Evet. Bir
Yerden bir şeyler yapıyorsunuz belli değil.
diğer çok zor, kimsenin çözemediği konu Avrupa'daki ekonomik kriz.
Evet.
Kriz niye çıktı?
Kriz.
Kriz var.
Evet, kriz var.
Tamam.
Yani ilk başta
Pardon, sizin grubun adı neydi?
Gençler grubu.
Ne?
Gençler grubu.
Gençler. Tamam. Çok da uyum olmuş hakikaten genç. Evet.
Pek dile vuramıyorum ama onu söyleyeyim başta. İlk başta 2000
Yani şöyle söyleyeyim, ne tartıştınız, neler çıktı, değişik fikirler.
neler yani pek bir şey çıktığını söyleyemem ama kağıttakilere göre tarımın yani 2009 yılında tarımın da iki katını beklerken daha düşüğün çıkması.
Evet. Tarım, tamam.
Evet, tarım. İşsizliğin daha çok çoğalması.
İşsizlik çoğalıyor, evet.
Evet, işsizler çoğalıyor. Bir de gizli işler dönüyor tabii ki de.
Ne gibi?
Mesela Avrupa Birliği vergi istiyor ama vergileri yavaş yavaş pahalılaştırdığı için ülke bir zaman başka ülkeler bir zaman sonra anladıkları için da vergileri vermemeye başlıyor ve ülke krizi böyle çıkmaya başlıyor. Ekonomik kriz. Yani ırkçılık var devletler arası.
Evet. Hı hı.
Hem din, dil, ırk ayrımı yapıyorlar.
Hı.
İşte harcamalara çok düşkünler. Kendilerini kısamıyorlar.
Sanmıyorlar.
Evet.
Irkçılık olayında ırkçılık olduğu için devlet adamları birbirine düşman olabiliyor.
Sorunlar çıkıyor.
Birbirleri arasında mı var diyor.
Aynen. Bazen hani ırkçılık deyince hani devlet adamları da halkın yanında devlet adamlarına da yansıyor.
Anladım. Ama arkadaşların anlattığı ırkçılıktan farklı bir şey söylüyoruz. Siz aralarında pek bir şey yok diyorsunuz. Yani birbirlerine karşı bir husumet, birbirlerine karşı bir şey var diyorsunuz ama bu aslında bizim buralardan düşündüğümüz kadar da değil. Çünkü gerçekten Avrupa Birliği devamlı olarak kendi içinde entegre olan bir yapıya bürünüyor. Mesela şöyle insan profili çok var. Adamın baba Alman, anne İtalyan, Hollanda'da yaşıyor. Ya bir şey olsa İspanya'ya gider gibi böyle bu profilde çok insan var.
Belki de onun için alıyorlar.
Dolayısıyla
Belki ama şey bu sorunlardan yükselen sağ partiler falan eğer iktidara gelirse o zaman siyasi sorunlar olabilir.
Belki
Veya onların iktidar yarışı sırasında ülke içinde siyasi sorunlar oluyor.
sorunlar olabilir. Doğru, evet.
Hani öyle bir etkisi var.
Doğru, evet.
Bir de şöyle bir boyut var. Mesela Doğu Avrupa'da işte Çingene dedikleri bir şey var. Sorun var. Onlar için çok büyük sorun olarak atfediyorlar. Başka yerden göçmüş olan insanlar bunlar. Yani Avrupa'nın kendi vatandaşı değil. Ama Slovak bir arkadaşım vardı. Onunla konuşuyorduk. Onlar mesela bayağı radikal bu konuda. Hani Çingenelerin orada bulunmasından çok rahatsızlar. Böyle bir sıkıntı da var.
Sosyal sorunlar var. Bu her yerde olan bir şey. Fransa'da Araplar, Hollanda'da Faslılar, Almanya'da Türkler, Bulgaristan'da Türkler, İngiltere'de herkes, İngiltere'de Hintliler, Pakistanlılar.
İngiltere'de.
Evet, devam et.
Enflasyonun bu kadar düşük olduğu en son dönemde şirketler maliyet kesintisine giderken işsizlik yükseliyordu. Bölge ekonomisi 2009 yılında 4'te 4 daraldı.
Daraldı, evet.
Evet, yani daha çok anlaşıldığına göre işsizliğin çok olması ekonomik krizin yani
Peki ekonomik kriz mi işsizlikten oluyor yoksa işsizlik mi ekonomik krizden oluyor?
işsizlik ekonomide krizde.
yani ikisi birbirine bağlantılı diyelim.
Tamam, tamam, güzel.
Yani
Bitti mi? Tamam, tamam, alkışlayalım. O zaman arkadaşlar şöyle bir toparlamak gerekirse
Evet.
katıldığınız için çok yaşa. Çok yaşa. Katıldığınız için çok teşekkürler bu ufak çalışmamızda. Sizin görmenizi istediğim işte 4 konu belirledik. Bunları çalıştınız. Aslında 4 konunun hepsi birbiriyle bağlantılı. Yani bir şey anlatırken ötekine kayıyoruz. Öteki ekonomik kriz bürokrasiyi etkiliyor. Bürokrasi, sosyal güvenlik, sosyal güvenlik, aşırı sağcılık, hepsi bunların birbiriyle bağlantılı, ilintili. Biraz bu konularda düşünürseniz, her konunun birbiriyle bağlantılı olduğunu düşünürseniz sorunlara biraz daha çözüm odaklı yaklaşmış olabilirsiniz. Tamam mıyız? Alkışlasanız da.